Bak ne?
Havuz ağla ağladı bak bacım. Niye ağlıyorsun Havuz ağla dedim.
Şuraya bak Beyza, şuraya bak.
Benim de dedi yedi çocuğum var dedi. Yedisi de evimin kapısını kapattı dedi.
Gel. Şuraya bak.
Evim dolu doluydu dedi. Evimde her yiyeceğim vardı yavrum dedi. Bir,
Aşkım beni seviyor musun?
Öyle bak.
bir Yasin'de mi okutamazlardı dedi. Hepsi evine çekildi dedi. Ama yedisinden de dedi hesabını sorarım dedi.
Beni niye çekiyorsun ya?
Beni bu dünyada yorup yaşatıyorlar. Öbür dünyada yorurlar dedi.
Seni çek bak. Şuraya bak da bizi çek.
Aynen böyle.
Beyza'yı çekiyor.
Evimdekini bitirselerdi de dedi.
Görmedim o zaman.
Bir Yasin okutsalardı dedi. Bak.
Esas bu dünyada da istiyor.
Bak yemin ederim bak tüy, tüylerim kalkıyor bak.
Arada bir gün yedi maaşı alır esas
Evimdekileri dedi bitirselerdi dedi.
Ben elimi yıkayacağım. Beyza yıkamıyor.
Bana yeterdi dedi.
Bak oraya bak Beyza. Bizi çeksin bu çek.
Ama beni bu dünyada da öbür dünyada da dedi.
Sen kimsenin
Kapımı
<laughs>
eziyetini
kapımı örttüler dedi. Allah canıma çünkü.
Sen ne yiyorsun bebeğim?
Sizi dedi
Ne bileyim bacım.
Çikolata.
yetiştiren anası babadan Allah razı olsun dedi.
He?
Ramazan'dan şu önce anam bahçesi ekili ben ne diyeyim bahçe
Yeme.
Çay dökeceğim.
ekili bacım. Hadi yapayım diyorum, yemin ederim yapayım diyorum.
Ya o senin değil.
Gideceğim bahçesi ekili ben ne yapayım bacım?
Hayır be.
Varacağım şuradan
Vallahi
Bana da ver.
ya.
ağladı. Duyan da bir ağladı bir ağladı bir görün. Esma'nın dua etti aldı havuza hadi boş ver dedi götürdü. Beraber geldiler beraber de gittiler. Ben yani gördüm rüya. Ha, her zaman dedim değil mi? Ertesi gün vallahi Rüziye bu bunun evinde doldurduk.
Neden?
Ben evde yoğurdum açtım.
Evet canım biliyorum.
Aman dedim rüya benim Erol değil dedim.
Sen ben geldin.
Ben de
Olsun dedim. Ben gördüm çünkü.
zaten öyle olurmuş. Şey yapın. Gören de yaparmış.
Ben gördüm çünkü dedim. Helal et. Ben gördüm çünkü.
Beyza. Elime bak, elime bak.
Bacım yeseniz niye bir şey yemiyorsun?
Kız.
Yine esas tutsun.
Ben
Ne yapıyorsun bebeğim?
Benim görümcelerinki güzel ama bu da çok güzel. Ben bunun tadını çok sevdim.
Güzel, güzel, güzel.
Demin bak bu nasıl?
Hadi Beyza dombili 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 dombili.
Esas bak bu
Tam yağlı.
Hadi Beyza arabada beş, Beyza on
Evet. Tabii ki sen öyle olur bacım. Ne diyor?
Ne?
beş, hoşuma da git.
Seninkini güzel.
Bizim köyün yağ akıyor.
Yeter.
Ama o da iyi değil.
Yeter artık.
Kız mıydı?
Kapı kapı.
Şey, yağ da eriyor. Geçmiyor, yağdan eriyor.
Bacım vücut su, tuzu bitmiyor.
Hadi Beyza. Hele bir gel.
Aha şu tuzu
Uzak
Yağdan eriyor duruyor.
gidiyor.
mısın sen?
Kadın dedi ki bunun tuzuna vallahi on kilo iki milyon liralık tuz aldım dedi.
Hele bir gel. Seni bulur.
Onu da ödedim. kırk iki milyon verdim yemin ederim.
Uzun dar sıkıcı günler yazıkları.
on kiloya. beş milyon da tereyağı kırk yedi milyon verdim. Kadın ama yarım kiloydu he. kırk iki milyon Figen bayıldı.
Ne yapayım bacım dedim, yaptırayım diye, aha parasını.
Parası Mehmet parayı versin de yaptır dedi. Bak vermeden gitti. Yaptırmam ki versin yaptırayım. Bana başıma kalacak. Bana.
Hele bir gel. Uzaklar.